Dönem dönem programlarımızda kadın ve iş ilişkilerimizi karşılaştırıyoruz ve birbirine son derece paralel olduğunu söylüyoruz. Bu programımızda da oyunu, oyunun aşamalarını ve hem kadın hem iş ilişkilerimizde oyunumuzu nasıl başarılı oynayacağımızı işleyeceğiz. Kızıl Sırlar Zeynel Cem Demirhan, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, tecrübelerinizi yorumlarda aktarmayı ve üyeliklerimizi inceleyerek özellikle yaptığımız toplantılara katılmak, birebir tanışmak için üyelerimiz arasına katılmayı tavsiye ediyoruz. Efendim, oyun dediğimiz nedir? Kızıl Sırlar Kraliçe Çıplak kitabında da bahsettim. Oyun dediğim çok basit anlamıyla, çok temel anlamıyla bir sosyal iletişim becerisidir. Yani iletişimde olmanız lazım ve oyun size hem iş hayatınızda, kariyerinizde, hem okul hayatınızda, hem kadınlarla olan ilişkilerinizde ihtiyaç duyacağınız en temel becerilerden birisidir. Şimdi oyunun 3 tane fazı var. Nedir efendim? Birincisi çekim fazı. Bir çekim alanı yaratmanız lazım. Önce iş ilişkilerinizden başlayalım. Efendim, para kazanmak, ticaret yapmak, hayatta bir şeyleri becermek, bir kariyer yapabilmek için bir çekim alanı oluşturmanız lazım. Yapmak istediğiniz işe uygun eğitiminizin olması lazım. Becerinizin olması lazım. Tecrübenizin olması lazım. Mümkünse ustalığınızın olması lazım. Ve bu erkek olarak sizin çabalayarak sahip olacağınız bir özelliktir. Yine aynı şekilde kadınlarla olan ilişkileriniz için de çekim alanı olmazsa olmaz. Bir erkek çekim alanını nasıl yaratıyor? Arkadaşlar hep diyoruz ya, biz sıfır doğarız, değersiz doğarız ve kendi değerimizi kendimiz oluştururuz. Nasıl oluştururuz? Eğitimimizle, sporumuzla, hayatta kalma becerilerimizle, sorumluluk duygumuzla, erdemimizle, yani ahlaklı duruşumuzla, eğlencemizle. Bunların hepsi uzun süre içinde kazanılan becerilerdir ve çekim alanı yaratmak görevi erkektedir. Ayrıca yine size yanlış anlatıldığı üzere kadınların daha çekici olduğu söylenmektedir. Hayır arkadaşlar, siz beraber olduğunuz kadından daha çekici ve daha etkileyici olmak zorundasınız ki hipergami diyoruz ya, İşte o hipergami kendinden daha çekici olan erkeğe koşacaktır ve bu arada siz bunları kadına ulaşmak için değil, siz bunları kendiniz için yapacaksınız. Yine daha önceki programlarda anlattık. Hipergamiyi tatmin etmek kadın için yapılan bir hareket değildir. Hipergamiyi tatmin etmek erkeğin kendisi için yaptığı hayat yatırımıdır. Çünkü kadınınız bir gün gidebilir ve bir gün gittiği zaman o sizin hipergamiyi tatmin ederken yarattığınız beceriler, değer sizde kalır. Kadında sıfıra sıfır, elde var sıfır. O kazanılan becerilerin ve özelliklerin tamamı erkeğin faydalandığı özellikler olarak Bizde kalır. Yine aynı şekil iş hayatında başarılı olmak için kazandığınız beceriler, tecrübeler, ustalıklar, yarattığınız çözümler, bu sadece işvereninizi tatmin etmek için veya para kazanmak için yaptığınız beceriler değil. Bunlar gün gelecek işinizi değiştirmek zorunda kaldığınız zaman veya örnek veriyorum pandemi gibi korkunç bir süreç yaşadık. Böyle bir süreçte dünyanın temelinden değiştiği bir duruma geldiğimizde işte o beceriler, o ustalıklar, o çözümler var ya, onlar sizde kalıyor arkadaşlar. Sizin nimetinizdir, sizin fırsatınızdır. İşte çekim alanı yaratmak ilişkinin temelinde. Ama çekim alanı tek başına bir cacığa yaramaz arkadaşlar. Yani siz çok eğitimli, doktora seviyesinde eğitim almış bir adam olabilirsiniz. Veya el becerisi son derece üst düzey bir marangoz, bir tornacı olabilirsiniz. Ama ve lakin bu yarattığınız çekim alanına pazarlamak ve satmak konusunda yeterli değilseniz ikinci safhaya geçemiyorsunuz. Yani siz çok eğitimli, süper bir insan oluyorsunuz ama işsiz oluyorsunuz. Veya çok yakışıklı, çok becerikli, çok kaliteli bir adam oluyorsunuz ama yalnız kalıyorsunuz. Kadınlarda da dinamik aynıdır. Yani evet, kendi değerinizi kazanmak, çekim alanını yaratmak önemlidir. Ama daha önemlisi bu işlerde sözleşmeyi kapatmak, sözleşmeyi imzalamak. Yani ikna süreci, satış sürecidir arkadaşlar. Evet, ne dedik? Şimdi ikinci aşama satış süreci. Çekim alanını yarattınız. Başarılı bir doktor, avukat, mühendis veya becerikli bir el işçisi, tornacı, tesviyeci, turizmci, her neyseniz bu hale geldiniz. Bilgiyle dolusunuz, beceriyle dolusunuz. Ama ve lakin satış yapmak, yani ikna etmek konusunda başarısızsanız hiçsiniz arkadaşlar. Sıfırsınız. Diplomalı işsizler, yetenekli beceriksizler arasında yerinizi alırsınız. Yani beceriyi kazanmaktan daha önemli olan o kazandığınız beceriyi satmaktır. Kadınlarla alakalı olarak da birçok genç arkadaşımız da özellikle evet spora gidiyorlar, güzel vücutları oluyor. Birçoğu güzel okullarda okuyor. Eğlenceli çocuklar, keyifliler, izliyorlar. O alfa olacağım, işte becerikli olacağım, şu olacağım, bu olacağım diye son derece sert, taş fırın ekmeği, beton gibi adamlar oluyorlar. Fakat son vuruşlarda zayıflar. <laughs> Şöyle bir şey düşünün. Galatasaray'ın bir zamanlar Avrupa Kupası'nda süper oynadığı dönemleri düşünün. 90'lı yılların sonundan, Fatih Terim döneminden bahsediyorum. Harika oynuyorduk. Tam saha pres yapıyorduk. Kaleyi bulan 20 tane şut oluyordu. Nefes aldırmıyorduk. Fakat adamlar 83. dakikada bir tane korner kazanıp tek kornerden bir gol, 1-0 maç bitiyor. Bunun birçok örneğini ben şahsen eski Ali Sami Yen'de izlemişliğim var. Ve yenildik ama ezilmedik oluyorsunuz. İşte satış yeteneğiniz başarılı değilse ve satış yetenekleriniz üst düzey değilse yenildik ama ezilmedik kafasında oluyorsunuz.
Fakat 0'a 0, elde var 0. Sonuçta bir süre sonra kaybetmek size ya içe kapanık ezikler arasına gönderiyor ya da agresif, saldırgan, hani gereksiz sinir bozucu adamlar arasına katıyor. Arkadaşlar, satış yetenekleri, ikna yetenekleri çok önemlidir. Peki iknayı nasıl yapacağız? İkna dediğiniz şey algı yönetimidir. Bakın, kadınlarda da İş ortamında da aynı şey önemlidir. Evet, yaratıcı oldunuz, başarılı oldunuz, üst düzey oldunuz, her şeyiniz güzel ama ve lakin bunları yumuşak bir şekilde yapmanız lazım. Yani kırmızı hap teorilerini dinleyip ben maskülen erkeğim diye hödü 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 diye goril yavrusuna dönerseniz ben size söyleyeyim, kadınlarla başarısız olacaksınız. Çünkü karşınızdaki insanın ister bu iş hayatında olsun, ticaret hayatında olsun, isterse aşk hayatınızda, ilişki hayatınızda olsun algıları her şeyden önemlidir. Ne diyordu reklamda? İmaj hiçbir şey, susuzluk her şey. Değil arkadaşlar. İmaj her şeydir, susuzluk hiçbir şeydir. Bu arada imaj derken dış görünüşten bahsetmiyoruz. Algıların yönetilmesinden bahsediyoruz. Peki bunu nasıl geliştireceğiz? Bakın, daha önceki programlarda yine bahsettim. Bayağı özet yapıyoruz arkadaşlar. Algı yönetiminde her ilişkinin bir alıcısı, bir satıcısı vardır. Siz kendinizi satıcı konumuna düşürürseniz, yani bir şeyi satmak mecburiyetinde olan görevlendirilmiş muhtaç duruma düşürürseniz ne iş hayatında başarılı bir satıcı olursunuz ne de ilişki hayatınızda başarılı bir erkek olursunuz. Satıcı, satıcı olduğunu belli etmeden, yani tok satıcı diyorlar ya, tok satıcı olabildiği zaman ancak ilişki hayatında ve iş hayatında başarılı olur. Örnek veriyorum, Türkiye'mizde esnafımız, şirketimiz ortalamayı geçmekte zorlanıyor ve bir süre sonra da yok oluyor. Neden yok oluyorlar biliyor musunuz? Bize öğretilen hani gençliğimizde müşteri veli nimettir sözü var ya. Eğer siz herkesin sunduğunu sunuyorsanız müşteri veli nimettir arkadaşlar. Fakat burada müşteri alıcı, siz de satıcı olduğunuz için ve muhtaçlığınızı belli ettiğiniz için müşteri sizi parmağında oynatır ve size istediğini yaptırır. Ama ve lakin siz sattığınız mal ya da hizmet fark etmez. Ne satıyorsanız ticaretinizde benzersiz olmaya ve bunu da yumuşakça sunmaya başladığınız zaman bu sefer satıcı veli nimet oluyor ve veli nimet olarak seçici hale gelmeye başlıyor. Örneklendirmek gerekirse arkadaşlar, mesela bir dönerci açacaksınız. Aklınıza o geldi. Hizmet sektöründe ben bir döner ustası bulup güzel bir dönerci açacağım. Ya yan yana 20 tane dönercinin olduğu yerde ve insan kalabalığının az olduğu bir yerde bir dönerci açmaya kalkarsanız o zaman müşteri veli nimettir. Diğer 20 dönerciyle takla atarak rekabet edersiniz ve hepsi de aynı lezzete sahipse bakarsınız o zaman satılabilecek en ucuz fiyattan fiyat rekabeti yapmaya başlamışsınız.
Fakat 20 tane dönercinin arasına bir aspava yoksa, örnek vermek gerekirse, ve bir aspava koyabiliyorsanız ve bu arada yaptığınız işi de iyi yapıyorsanız 20 tane dönercinin müşterisinden ciddi bir kısmını çalarsınız. Veya 20 tane dönercinin arasına bir tane pizzacı, bir tane hamburgerci açıp da kendinizi uygun bir konumda konumlandırıyorsanız o zaman sizin satış ve pazarlamaya dair bir endişeniz, korkunuz olmaz. Çünkü döner yemekten sıkılmış insanlar mutlaka gelecek, sizin pizza restoranınıza oturacaktır. Şimdi kadınlarla alakalı olan geçiş bu. Kadınlarla olan ilişkilerinizde de benzer dinamikler var. Yani örnek veriyorum, erkeğin en kolay oyunu para oyunudur. Yani parayla satın alma oyunu. Kadınları parayla satın alınan birçok erkeğin oynadığı oyunun içinde bulunursanız kaybedersiniz. Peki erkeğin çok egemen oyunlardan birisine severim seni, bakarım, beslerim, araya ben çok iyi sana güvenli alan yaratırım. Beta oyunu değil mi? %80'imiz beta, öyle değil mi? Tamamen bu oyunu oynamaya kalkarsanız, yani evet kadına ulaşamazsınız diye bir kavram yok. Yalnız kalmazsınız. Ama ve lakin kadına ulaşmanız hem geç olacaktır hem de ancak bu oyuna muhtaç kadınlara ulaşabilirsiniz ve fiyat rekabeti yapmak, yani çok şey verip az şey almak mecburiyetinde kalırsınız ve ticaretiniz bozulur ve beraber olduğunuz kadınla yaşadığınız ilişki size onunla beraber olduğunuza değmeyecek seviyede sizin aleyhinize dönecektir. Dolayısıyla bu oyunda muhtaç olmanız ve herkesin oynadığı oyunu, herkesin gittiği yolu takip etmeniz sizin bu konuda kötü bir satıcı olacağınızı göstermektedir ve satıcı pozisyonda kalacaksınız. Karşınızda birlikte olmak isteyeceğiniz kadını etkilemek ve ikna etmek için takla atıyor olacağınızı gösterir. Öte yandan ben hani satıcı değil alıcıyım deyip böyle yine bir yavru goril misali bağırarak ve çok sert, çok maskülen olduğunuz zaman arkadaşlar bu sefer de korkutacaksınız. Yani okey sen süpersin ama yani ben sana layık değilim deyip korkan, o konforlu alandan kaçan, o konforlu alana girmek istemeyen kadınlarla muhatap olacaksınız. Yine düşeceksiniz ve başarılı olmayacaksınız. Peki başarılı olmanın yolu ne? Bir, o değeri almak ve o değeri aldıktan sonra kendi değerini bilmek. İki, bu geçişi o değeri alırken, bunu dışarıya sunarken, yani aslında tok satıcı olduğunuzu belli ederek alıcı pozisyonunda olduğunuzu ve kendi değerinizin daha yukarıda olduğunu bilmek. 3. Bütün bu geçişleri yumuşak yapmak. Çünkü algı her şeydir. Arkadaşlar hem işvereniniz veya iş sahibiniz veya malı sattığı insan size güvenmek ister. Hem de kadınlar size güvenmek ister. O güvenli alanda sizin satışınızın en önemli unsurlarından birisidir. Hiç kimse çok agresif bir satıcıdan mal almak istemez. Çünkü parasını veriyorum arkadaşım, ne bu ya der. Hiçbir kadın çok agresif olduğunu bildiği bir erkekten İlişki istemez. Neden? Güvenli alanını ister. Kadının nihai amacı sonuçta cinsel stratejisi kendisi ve muhtemelen doğuracağı çocuk için güvenli bir alan yaratmaktır. Şimdi gelelim üçüncü faza. Üçüncü fazda güncelleme fazı. Bakın birinci fazda çekim alanını yarattınız. İkinci fazda ikna ettiniz, sattınız. Üçüncü fazda mal ve hizmetinizi veya ilişkinizi, erkekliğinizi güncel tutmanız gerek. Şöyle bir mantık yine benzeştirin ve çok net daha rahat anlarsınız. Herhangi bir iş yapıyorsunuz. Avukat olabilirsiniz, doktor olabilirsiniz, tornacı olabilirsiniz, kaporta ustası olabilirsiniz. Ne olursanız olun. Hayat çok hızlı devam ediyor. Teknoloji değişiyor, zaman değişiyor. Sürekli yeni oyuncular katılıyor ve sürekli katılan yeni oyuncuların yazılımı sizinkinden daha güncel olarak oyuna giriyorlar ve bu doğal olarak hayatın, doğanın, evrimin rekabetini oluşturuyor. İş hayatında ben oldum demek sizin iş hayatında başarısızlığınızı ve artık ölümü beklemenizi, emekliliğinizi beklemenizi gerektiren kaybettiğiniz yere gelirsiniz. Ve bir zamanlar şanlı başarılarınızla övünüyor fakat şu an neden bilemiyor, anlam veremiyor ve müşterilerinizi veya ekonomiyi veya siyaseti veya ticareti, başka şeyleri suçluyor durumda zaman öldürdüğünüzü gösteriyor. Çoğu böyle durumda insanın sonu emeklilik ya da iflastır. Şimdi ilişkilerle alakalı olan güncelleme nasıl olacak? Abi ilişkiler de doğar, büyür, yaşar, ölür ve doğanın bir parçasıdır. İlişkilerde de netice itibariyle kendinizi güncellemek zorundasınız. Çünkü siz erkeksiniz, tamam, değerinizi aldınız. İlk iki faza geçtiniz, ilişkiye girdiniz. Oradan sonra yatmak yok. Ama bir dipnot vermek istiyorum. Bunu kadın için değil veya ilişkiniz için değil, kendiniz için yapmanız gerekiyor kardeşlerim. Hep ne diyorum? Evet, hipergamiyi tatmin etmek önemlidir. Fakat hipergamiyi tatmin ederken bilin ki bunu kadın için değil, kendiniz için yapıyorsunuz. Ve eğer o güncellemeyi yapmazsanız ne oluyor arkadaşlar? Bu sefer 2 numaradaki ikna safhasına düşüyorsunuz. Yani ilişkiniz bozulmaya başlıyor ve hatta bozuluyor. Yine çekim alanını yitiriyorsunuz. Çekim alanını yitirdiğiniz zaman, çünkü güncellemeyi yapmadığınız zaman sizin 30'lu 40'lı yaşlarında böyle dead bod deyip de koca göbekli, gıdıkları çıkmış, saçları böyle bakımsız, giyinmeyi bilmeyen bir adam olmaya şansınız yok. Çünkü ne oluyor? Dibi görüyorsunuz. Dibi gördüğünüzde ne yapacağınızı söyleyen bir canlı yayınımız oldu, ona dönün. O dibi gördüğünüzde tekrar başlayıp reset atıp birinci fazdan başlamak zorunda kalıyorsunuz. Bu yüzden güncelleme olmazsa olmaz. Ve bu arada beraber olduğunuz kadın kendini güncellemiyorsa ve kendi kendini imha eden nihilist bir sürece girdiyse salıyorsunuz. Çünkü güncelleme yaptığınız zaman birinci ve ikinci fazdaki Yetenekleriniz ve becerileriniz daha güzel ve daha genç kadınları elde edebilmek için sizde kalıyor. İş hayatına dönersek, iş hayatında da kendi yeteneklerinizi, bilginizi, literatürü, piyasayı, ticareti sürekli takip edip güncellerseniz işvereniniz size değer vermez duruma geldiğinde okey, siz güncel bir adamsanız f you bitch deyip <laughs> yürü git deyip kendinize yeni bir işveren, yeni bir ticaret alanı, yeni bir iş, yeni bir dükkan, yeni bir ticaret bulabiliyorsunuz. Peki her ikisinde de o güncellemeyi yapmazsanız ne oluyor arkadaşlar? O zaman ya bağımlı bir köle haline geliyorsunuz ve karşınızdaki sizi parmağında çeviriyor, oynatıyor. Böyle bir sadık bir bekçi köpeği gibi gel dedi mi geliyorsunuz, git dedi mi gidiyorsunuz. Yine iş hayatında da güncelleme yapmazsanız yeteneklerinize, becerilerinize ve bilginize, bu sefer de müşterilerin veya işvereninizin, iş sahibinin kölesi oluyorsunuz. Gel dedi mi geliyorsunuz, git dedi mi gidiyorsunuz ve tek rekabet unsurunuz para oluyor. Bakın çok enteresan bir şekilde gençken ben buna anlam veremiyordum. Mesleğim avukatlık, mesleğe atıldığım zaman bizim meslekteki en ucuz avukatların çok yaşlı avukatlar olduğunu, 60 yaş üstü avukatlar olduğunu görüyordum. Birçoğu böyle komik paralara çalışıyordu. Anlam veremiyordum ve hala öyle. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu avukatlar kendini güncellemediği için olduğu kadarıyla deyip en ucuz fiyat rekabetini yaparak hala piyasada var olmaya çalışıyorlar. Ve bu arada ben de orta yaşlı avukatlar arasına girdim ve sürekli mesleki olarak güncellemeleri, ticari güncellemeleri üst düzey yaptığım için fiyat rekabetine meslek hayatımın hiçbir döneminde girme ihtiyacı duymadım. İşte anlamanız gereken şey bu. İster kadın ilişkileri olsun, isterse ticari ilişkileriniz olsun. Her iki ilişkide de oyunun en önemli özelliği güncelleme safhasıdır. Köpek balığı gibi olacaksınız. Köpek balıkları nefessiz kaldığı zaman ölürler. Hareketsiz kalmak da nefessizliğe sebebiyet verir. Hareketsiz kalmayacaksınız. Kızıl Sırlar'dan bugünlük bu kadar kardeşler. Bir dahaki programda görüşmek üzere.